Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Arkadaşlar yapamayanlar için söyleyeceğim arkadaşlar bunu. Şu linke tıkladığınız zaman buraya böyle bir yere geleceksiniz. Buradan böyle en aşağı indikten sonra böyle summon diye Shift 7 summon diye bir şey gelecek. Şunun ismini unuttum. Summon diye başlayacaksınız. Böyle aşağı doğru gideceksiniz. Yani linki vereceğim ama kodu vermeyeceğim. Kodu siz linke tıklayınca bulacaksınız. Böyle bir site gelecek. Böyle en baştan en sonuna kadar kopyalayacaksınız. Sonra buraya kopyala diyeceksiniz. Ve Minecraft'taki komut bloğunu yapıştıracaksınız. Devamı şeyde videoda. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şey yapacağız. Güzel bir troll komutları yapacağız Minecraft'ta. İlk önce elimize bir tane komut bloğu almamız gerekiyor. Ben daha önce yaptım burada. Komutları falan görüyorsunuz. Komutun linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hayvan gibi uzun bir komutu var. O yüzden sitesinden vereceğim. Şimdi give oyundaki isminiz Minecraft 2 nokta üst üste ve Command Block yazıyoruz. Elinize bir tane komut bloğu verecektir. Ben de şurada ev yapmıştım. Şunu alıp komut bloğunu alıp içine benim verdiğim linki CTRL V ile yapıştırın ve tamama tıklayın. Şimdi buradan bir tane kızıltaş alalım. Kızıltaş bloğu alalım. Ve bu oluşsun. Oluşuyor şu anda. Troll makinesi bu arada. Ben yaptım işte şu zombiler görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden geldi. Oldu. Şimdi şunları da şöyle atalım. Şimdi şu yeşil butona tıklayalım. Ve eşyalar verecektir gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bunu bilmiyorum. Şunu. Bir tane zombinin üstünde deneyeceğim. Şunu tek atıyor. Aynen tek atıyor. Hı.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir tane şey oldu. Skype'dan rahatsız etmeyin almayı unutmuşum. Şimdi şunların geldikleri şey bu. Bunu bir blok koyuyoruz. Bundan dur bir. Bir türlü çıkıyor arkadaşlar. Hı. Geldi başımızın belaları. Neyse, bunlar böyle takılsın. Şurada da bu kartopu da Lightning Bolt, yani yıldırım çarptırıyor. Çarptıralım. Yandı. <laughs> Şu Lightning Bolt bu işe yarıyor. Hemen bir sabah yapayım. Sabah olsun. Sabah ol. Tamam, sabah oldu. Şunu da hemen bir barışçıl alayım. Dur. Şimdi kolay alayım. Bunu yaptık. Yok. En son bunda kaldık. Şunda. Arkadaşlar bu hiçbir işe yaramıyor. Bildiğiniz hiçbir işe yaramıyor. Bu troll komutun içine giremez. Bu sadece hareket etmeyen bir domuz. Bu kadar. Öldürelim. Dur, bu şurada ne var ki? Yok. Şimdi prison ver. Bununla arkadaşınıza hapis yapın. Şöyle yapalım biz. İlk arkadaşınızı buraya TP'leyin. Şöyle. Buraya girsinler. Sonra şuraya, şunu şöyle açın. Kapılarını kırın. PvP atsınlar. Kim yenerse onu serbest bırakın yani. <laughs> Ne kadar canice düşünüyorum. Şimdi Jumpers var. Bunu en son göstermek istiyorum. Neyse, bunu en son göstereceğim. Bu neydi? Ha, kol. <laughs> En sinir verici olan şey.
Şu Minecraft'ta en sinirli olduğum şey callback. Lanet olsun. Neyse. Bunun daha ne işe yaradığını çözemedim. Bunun daha ne işe yaradığını çözemedim. Şimdi Jump Boost'a bakalım. Jump Boost'a böyle şey yapacaksınız arkadaşlar. Kendinize Jump Boost aslında başkası birine atacaksınız ama ben olduğum için kendi üzerimde test ediyorum. Kendi üzerimde test ediyorum. Arkadaşlar bir tane yukarı zıpladığında bakın ne oluyor. Evet. Ben bir tane yukarı zıplıyorum. Gitti etkisi. Hop, yeniden gelsin. Ve zıplama desteği veriyor arkadaşlar. Direnç ve zıplama desteği. Evet arkadaşlar, bu kadar da. Bu makineyi yok edelim. Buradan da yok ediliyor. Kırmızı şeyden. Yok ol. Bakın yok oldu. Buraya duralım. Atalım. Buraya arkadaşlar komut bunun içinde. Komutu buraya yapıştırdığınız an, kızıltaş bloğunu yeniden buraya koyduğunuz anda yeniden gelecektir. En alttakinden. Deneyelim. Gördüğünüz gibi 1.8 sürümünde troll eşyaları için bunu yapın. Şimdi yeniden yok edeceğim ve videoyu bitireceğim. Uzun sürdü be kardeşim. Şimdi yok edelim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha çok gelmesi istiyorsanız bu tür videoların like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve bay bay. Dur lan. Ha.